Bana bakın. Aynen öyle.
Bilim Sanat Merkezimizde 7 adet atölyemiz bulunmaktadır. Bu atölyelerden toplam 75 tane öğrencimiz faydalanmakta. Bu atölyelerimizden bir tanesi de uzay ve havacılık atölyesi. Bu atölyemizden de 10 öğrencimiz faydalanmakta ve ders görmektedir. Uzay ve havacılık atölyemizde öğrencilerimizle beraber sabit kanat uçak yapımı, gökyüzü gözlemi ve drone yapımı etkinlikleri gerçekleştirilmekte. Bunların yanında Uluslararası Asteroid Keşif Kampı çalışmaları kapsamında NASA'nın partnerliğinde danışman öğretmenimiz ve öğrencilerimizle beraber asteroid keşif çalışmaları yürütmekteyiz. Şu ana kadar 10 adet asteroidin ön keşiflerini yaptık ve bunları isimlendirdik. Bunlardan bir tanesi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini verdik. Yine diğer keşfetmiş olduğumuz asteroidlere de okulumuzun ismini, öğrencilerimizin ismini ve öğretmenlerimizin ismini verdik.
Uluslararası Uzay Araştırmaları Kampanyası dahilinde dünyada asteroid araştırmaları kampanyaları var. Biz de bu kampanyalara 2 yıldır katılıyoruz. Öğrencilerimiz bu kampanyada NASA'nın işbirliğinde gelen fotoğrafları Astrometrica diye bir program var. Onunla inceliyoruz. Yeni bir asteroidin keşfi varsa onu yapıyoruz. Keşfi yaptıktan sonra bu asteroid yörüngesini tamamlayana kadar 3-4 yıl boyunca takip ediliyor. Bu takip neticesinde dünyaya zararı var mı yok mu? Bu gözlemleniyor. Buna göre bizim verdiğimiz asteroidi bizim verdiğimiz isimle kayıtlara geçiyorlar. Tabii burada bizim amacımız uzay ve havacılık, astronomiye, yıldızlara olan merakı arttırmak, çocukları bu alanda uzay ve yıldızlarla ilgili bilgiler verebilmek, bunların merakını uyandırabilmek. Bu konuda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu keşifleri yaparken bulduğumuz asteroidlere de kendi öğrencilerimiz isimlerini, okulumuz, müdürümüz bu şekilde belirlediğimiz isimleri 3 tane harf, 4 tane rakamdan oluşan bir kodlama sistemiyle bunları raporluyoruz.
Sorgun Bilim ve Sanat Merkezi olarak toplam 10 tane asteroid bulduk. Bunların bir tanesini ben buldum. Ona da kendi ismimin kısaltmasını verdim ISF olarak. İnsan keşfettikçe daha da, daha da fazlasını keşfetme ihtiyacı duyuyor. Daha da iyisi olmasını istiyor. Bunun için de daha fazla araştırma yapıyoruz, daha fazla incelemeler yapıyoruz, daha fazla asteroid bulmaya çalışıyoruz. Büyüyünce ben uzay mühendisi olmak istiyorum.
Bunlar geliştirilebilir. Bakın iki tane pulsar.
10 tane asteroitten birini ben buldum. İsmimin kısaltması olan AHM66 koydum ismini. İşte bu asteroidleri bulmak bizi heyecanlandırıyor. Daha çok keşfetmemiz isteğini veriyor. Teleskopla işte o uzayı inceliyoruz, yıldızları inceliyoruz, bu asteroidleri inceliyoruz. Ben büyüyünce uzay mühendisi olmak istiyorum.